Ben Sevgi Karabıyık, bu evin sahibiyim. Deprem, deprem bizi yordu, doğal afetti. Ee, ama sonrası bizim için daha zor geçti. İnanın bu prosedürlerden e, daha çok yorulduk. Biz sadece bu proje kapsamında önce izin alınmasını, sonradan yani iz, herkes mutabık olursa ondan sonra projeye başlanmasını istiyorduk. Ama hiç izin istemeden geldiler, etrafımızı kapattılar. Biz bu projeden çıkmak istiyoruz. Kendimiz kendi yerimizde dönüştürme yapmak istiyoruz. Biz e, Emlak Konut, e, TOKİ, Türkiye Hava Yolları'nın yaptığı, başlatmış olduğu bu projeye katılmak istemiyoruz. Bizim tek derdimiz bu. Bize sadece kendi evimizi kendimiz imkanımız var. Ee, biz bunu yapmak istemiyoruz. Lütfen devletimiz de bize yardımcı olsun. İstemeyenleri bu projeden çıkartsın.
Mahkemeye verdiniz.
Mahkemeye verdik. Yürütme durdurmayı bekledik. Olmadı. Bütün hukuki yolları kapatmışlar. Ondan sonracığıma bu e, durdurma işlemini, çıkma işlemini gerçekleştiremiyoruz. Mahkemeye veremiyoruz. Ee, yani elimizden hiçbir şey gelmiyor. Çevre şehirciliğe gidiyoruz, vali yardımcısına, vali yardımcısına gidiyoruz, belediyeye, belediyeye gidiyoruz. Hiçbir muhatap kimseyi bulamıyoruz.
Peki binanın durumu ne şu anda?
Muhatap kimse yok. Binamız orta hasarlı. Güçlendirme için e, dilekçe verdik. Ama dediler riskli yapı. E, orta hasarlı, az hasarlıya da çevrilmişti evimiz. Ama çevre şehircilikte itirazımız kayboldu. Ondan sonracığıma askıda, e, muhtarlıkta askıda itiraz kaydımız bile var. Ama kaybolduğu için e, bir diyorlar gidin mahkemeye verin. Mahkemeye bir verme kaç ücret? Olmuyor yani. Biz de yani burada çok mağdur olduk. Bize yardım edilmesini istiyoruz. O yüzden böyle bir şey başlattık biz de.
Peki bina yıkılması durumunda size yeni yer verdikleri durumunda buradaki kaybınız ne olacak?
Evet.
Hani ne kadarlık bir kaybınız var?
Şimdi şunu söyleyeyim, evet.
Ne verecekler size? Ne vaat edildi? Onu öğrenin.
Şimdi bize diyorlar ki bir daire bir dükkan. O da e, bizim etraftan duyduğumuza göre seksen beş metrekare brüt ev, on altı metrekare dükkan. Biz bunu evimizin yerini müteahhite versek iki yüz elli beş metrekare, müteahhite versek bize dört daire dükkanın yarısını verecek. Biz altı kardeşiz, annem de var, yedi veraseyiz. Bizim burada biz kendimiz yapsak zemin artı yedi kat yapmak istiyoruz. Ama bize e, emlak konut seksen beş metrekare evden bir dükkan çocuk oyuncağı gibi. Yani biz bunu hiç kabul etmeyiz.
Peki ne yapacaksınız? Direnecek misiniz?
Evet, biz direneceğiz kesinlikle. E, polisten, kolluk kuvvetlerinden geleceğiz diyorlar. Gelseler bile biz çıkmayacağız. Evimizden çıkmayız. Ha, bizi bu projeden çıkarsınlar. Biz kendimiz yerinde dönüşümünü kendimiz yapmak istiyoruz. E, ondan sonracığıma e, şey e, yani bu projeden çıkmak istiyoruz.
Avukat Muhammed Cihan Güvenç. Şimdi e, biliyorsunuz depremden sonra burada rezerv alanı ilan edilen bir takım e, yerlerde e, idare tarafından taşı, vatandaşların taşınmazlarına e, el atılmak suretiyle e, yeni ya, konutların yapılacağı söylenmektedir. Ve bu amaçla da şehir, şehrimizdeki özellikle Atatürk Bulvarı üzerindeki bir takım yerler e, etrafı çevrilmek suretiyle rezerv alanı ilan edilmiştir. E, bu taşınmazlarla ilgili bu kararlar alınırken mülkiyet sahiplerinin, e, vatandaşların rızaları alınmamıştır. Yani vatandaşların rızası hilafına bu işlemler yürümektedir. Ve bu zor kış şartlarında depremden sonra vatandaşlar alenen sokağa itilmektedir. E, mağdur duruma düşürülmektedir. E, bu mağduriyetin giderilmesi adına veyahut da mağduriyetin en azından bugün için ötelenmesi adına e, taşınmazlarla ilgili açılmış olan ma- e, davaların sonuçlarının beklenmesi, özellikle e, müvekkiller nezdinde yapmış olduğumuz yıkım kararlarının durdurulmasına ilişkin mahkemelere başvuruların e, bu aşamada sonucunun beklenmesini e, istiyoruz idareden ve bu yıkımı yapacak olan e, e, kişi ya da kuruluşlardan. Yani müvekkillerimize otuz gün süre tanınmış, bir muhtıra verilmiş, kendileri tahliye etmezlerse taşınmazları e, polis zoruyla e, tahliye edileceği söylenmiştir. E, bunu e, bu yapılan işlem hukuka aykırıdır. Dava taşınmazlarla ilgili yapı açılmış olan davaların sonucunun beklenmesi gerekmektedir. E, bu suretle biz bunu bekliyoruz. Vatandaşlara depremden sonra ikinci bir mağduriyet yaşanmaması adına mahkeme sonuçlarının beklenmesini ta-, ne, ne, e, diliyoruz. E, şimdilik en azından e, taraflardan veya idareden talebimiz budur. E, vatandaş bu kış şartlarında en azından sokağa itilmesin. E, kalacak yerleri yok çünkü. E, evet, taşınmazlar hasarlı olabilir deprem sonucunda. Bu e, depremden sonra e, öngörülemeyen bir durum. Ha, dolayısıyla e, vatandaşların mağduriyetinin giderilmesini talep ediyoruz. Bu yapılan işlemlerin de hukuk nezdinde yürümesini talep ediyoruz. Yani hukuka uygun işlemler yapılsın istiyoruz. Evet, teşekkür ederim.
Peki e, şu anki buranın durumu ne? Dava durumu ne?
Biz burada idare tarafından taşınmazın yıkılması adına e, bir Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nce karar alınmıştı. Biz de bu yıkım kararının durdurulması için Adıyaman İdare Mahkemesi'nde dava açtık. Ve dava da halen yürüyor. Demin de ifade ettiğim üzere ya bu dava sonuçta henüz daha derdest. Dava sonuçlanmadan burada herhangi bir tahliye işleminin yapılması doğru bir şey değil. Hukuka aykırı bir işlem. Ha, dolayısıyla e, yıkıma, yıkım kararının durdurulmasına ilişkin açmış olduğumuz davanın sonucunun beklenmesi e, tarafımıza talep ediliyor zaten.
Şansımıza yağmur yağdı, yağmur yağdı.